Göreve geldiğimiz günden bu yana üyelerimizi merkeze yerleştirmek suretiyle gerek problemlerinin çözümü, gerek odanın tamam üyelerimizin tamamına hizmet edebilme kültürünün oluşması, buradaki üyeleri ayrıştırmadan, ötekileştirmeden gerçekten hizmet etme aşkı, onunla beraber bilgi odacılığını, belge odacılığını sadece belge veren bir odacı, odadan bilgi odacılığına dönüştürme gayreti. doksan altı yıllık oda tarihinde altı bin üyemiz varken bugün geldiğimiz noktada yüzde elli üye sayımızı arttırarak doksan dokuz yılında, doksan dokuzuncu yılında toplamda dokuz bin altı yüz üyeye çıkarttık. Bu da odamızın aktif ve çaba göstermesinden sonraki süreçte üyelerimizin takdiriyle oldu. Üyelerimize daha hızlı hizmet verebilmek adına özellikle web sitemizi dijital bir ortama taşıdık geldiğimiz günden bu yana. Bu anlamda da pandemi süreci de işi ortaya koydu ki buraya gelmeden de belge alınabilecek, gerçekten vizyonel anlamda dijital odacılık anlayışını oturttuk. O anlamda da bizim Malatya Ticaret Sanayi Odası'nın dijitalleşmesi önemliydi. Hizmet kalitemizin yükseltilmesi ve üyelerimizin işlemlerinin daha hızlı yürüyebilmesi şeklinde odamızın hizmet katında başlatmış olduğumuz tadilat çalışmalarıyla odamızı tamamen şeffaf bir ortama taşıdık. Odacılık yap-, yapıldığında şeffafiyet de önemli bizim için. Bu anlamda yapmış olduğumuz binanın tadilatları da buna ve üyelerimize hizmet etmek anlamında önemli diye düşünüyoruz. T O P akreditasyonda on üçüncü yılda on üç yıldır odanın C kategorisinde bulunması, bizim bu anlamda da odamızı bir yıl gibi kısa sürede B kategorisine taşıma çabamız gene sonuç verdi. Uluslararası bağımsız denetçiler tarafından yapılan akreditasyonlarda on üç yıldır C kategorisinde olan odamız dört yıl gibi kısa bir süre içerisinde B kategorisine ulaştı. Tabii biz vizyonel anlamda odamızı en üst seviyeye taşıma çabamız var. A kategorisine çıkmak gibi bir kaygımız var. Onun da mücadelesini vereceğiz. Uzun zamandır yürütülen çalışmalar neticesinde T S E Hizmet Yeterlilik Belgesi'nin almaya hak kazanmış bir oda olarak bölgede özellikle ilk olduğumuz için de mutluluk duyuyoruz. Bu T S O odaları içerisinde ilk alınan hizmet yeterlilik belgesinin önümüzdeki süreç içerisinde diğer odalara da vizyonel anlamda katkı sağlayacağına da inanıyoruz. Sadece bununla da kalmıyoruz. T S E'nin akredite belgeleri sürecinde gene çeşitli belgeler almak için önümüzdeki günlerde yeni belgeler odamıza takdim edilmesi için de çaba gösteriyoruz. Bu hizmeti sürdürmeye devam ediyoruz. Bugün ve sonrasında alacağımız tüm belgelerin oda üyelerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
E, müşteri dostu kuruluşla ilgili birinci aşaması olan e, hizmet yeterlilik belgesini vermiş olduğumuz hizmetlerin standartlara uygun olduğuna dair bir e, belgelenme süreciydi bu zaten. Onu e, başarıyla tamamladık. E, tabii e, şeyde e, Türkiye'de ilk oda e, burası Ticaret ve Sanayi Odası. Onun için Emeği geçen bütün arkadaşlara, başta başkanım olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra da e, bu süreçler devam edecek. Daha e, nice belgeler almaya diyorum ben de.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oda olarak bu belge kuruluşu.
Tebrik ederiz.